Galleria Ataköy Ops Play Kids yepyeni bir oyun salonu açtı. Bu oyun salonunda atlı karıncalardan hokeye kadar çocuklarınız aradığı her şeyi bulabilecek. Ops Play Kids çocuklarınızı yine eğlencenin doruklarına ulaştıracak.
Galleria Ataköy'ün miniklere yılbaşı hediyesi Ops Play Kids'in yeni oyun salonu oldu. Bu renkli oyun salonunda neler mi var? Hokeyden atlı karıncaya çocuklarınız burada aradığı her şeyi bulabilecek. Bu eğlenceli ve hijyenik oyun salonu sizler ve çocuklarınız için tercih sebebi olacak.
Galleria Ataköy Ops Play Kids çocukları tüm hızıyla eğlendirmeye devam ediyor. Biz de buraya geldiğimizde çocuklaştık ve hokey oynamaya devam ediyoruz. Evet, çok başarılı değilim ama.
Çok beğendik. Çok nezih bir ortam olmuş. Geniş, göz alıcı. Çocuklar için çok uygun oyuncaklar var. Yani çok beğendik.
En çok neleri sevdin?
Buradaki ortamı çok sevdim. Diğer tarafta küçükler için de çok iyi.
Siz memnun kaldınız mı?
Yeni başladık aslında henüz oyuncakları denemeye. O yüzden çok fazla deneme fırsatımız olmadı ama küçüklerin ortamı çok güzel. Boy sınırlamasından dolayı giremedi, biraz üzüldü, ağladı. <laughs> Ama her şey çok hoş. Yani beğendik. 9 günümüz burada geçer herhalde. Biz şu an tatildeyiz burada. 9 gün boyunca buralarda olacağız inşallah.
Siz de çocuklarınızla eğlenceli ve kaliteli vakit geçirmek istiyorsanız Galleria Ataköy Ops Play Kids'e uğramadan geçmeyin.